Gündemin Sesi programından merhabalar. otuz bir Mart yerel seçimlerine çok kısa bir zaman kaldı. Peki kadınlar belediyelerden ne gibi hizmetler bekliyor? Sokağa soruyoruz. Efendim otuz bir Mart yerel seçimlerini soruyoruz. Kadınlar ne bekliyor bu seçimden?
Kadınlar ve ne bekliyor? Bir kere İstanbul Sözleşmesi'ne geri dönülmesini bekliyoruz açıkçası. Kadınların her saatte, her mahallede rahatça gezebildiği bir ülkede yaşamak istiyoruz. Kadına şiddete karşı sıfır tolerans olmasını istiyoruz. Bunun dışında daha rahat olabilmek adına toplu taşımanın da daha uzun saatler, hatta belki diğer Avrupa ülkelerine, bazı Avrupa ülkelerinde olduğu gibi yirmi dört saat olabilmesi çok daha rahat etmemizi sağlar. Ee, bu şekilde daha çok hani eğitim olanağı, iş hayatında daha çok fırsat eşitliği, bunların sağlanmasını istiyoruz.
Peki şunu da sormak istiyorum. Ee, İstanbul'da çok önemli bir kent seçimleri için. İstanbul neden seçimlerde bu kadar önemli? Kadınlar bu konuda ne düşünüyor?
Neden bu kadar önemli? Bence ekonominin yani Türkiye'de kalbi olduğu için bu kadar önemli olduğunu düşünüyorum. Biraz hani ekonomik çıkarlar, siyasetçilerin ekonomik menfaatleri dolayısıyla da bu kadar önemli. Çünkü İstanbul'u alabilmek e, demek e, yani çok büyük bir ekonomik imkan da sağlıyor partilere. Öyle bir gerçek de var. Ve en çok hani medyada görünürlüğü olan şehir olduğu için e, bir partinin prestijini de etkileyen bir şey. Bu sebepten olduğunu düşünüyorum.
Şunu da sormak istiyorum. Bir zamanlar Cumhur-, şimdiki Cumhurbaşkanı'nın söylemi vardı. Biz İstanbul'a ihanet ettik diye. Mesela bu, e, İstanbul'daki, e, yaşayanlar ka-, tarafından nasıl karşılandı?
Şöyle çok fazla hani imar, çarpık kentleşme, e, bu sebepten dolayı söylediler diye düşünüyorum zamanında. Yani ihanet ettiler de neden yani o zaman bunca yıldır zaten iktidardalar. Hani bunun geri dönüşünü de yapabilirlerdi. Ama olmadı sonuç olarak. Bu hiçbir zaman görülmedi yani. Bizde her zaman bir şeyler afet haline döndüğü zaman tekrardan gündeme geliyor. Ee, onun haricinde ekonominin kötü olması da bir etken. Çünkü inşaat maliyetleri çok yüksek. Hani insanlar kim sağlam olmayan bir evde oturmak ister ki? Yani bir kere imkan olsa ya da işte daha çok bu konuda teşvik olsa herkes hani yenilenmesini ister. Evinin yenilenmesini, daha iyi bir yerde oturmayı, daha sağlam bir konutta oturmayı ister. Muhtemelen bu da hani bir seçim malzemesi haline getiriliyor her zamanki gibi. Öyle düşünüyorum yani. Halkı hep dört yılda bir, beş yılda bir hatırlıyorlar. Öyle söyleyeyim yani. Ne zaman ki e, yeniden bir hani iktidarlarını pekiştirmek istediklerinde bunu tekrar hatırlıyorlar ve e, O dönemlerde hep bir şeyleri göstermek adına yapıyorlar. Maalesef halkın da hafızası çok zayıf. Ee, yeniden kanıyor. Ondan sonra yine dört yıl beş yıl unutuluyor. Yani öyle gözüküyor.
otuz bir Mart yerel seçimlerine çok az kaldı. Tamam, oyunuzu anladık.
Başka bir şey, başka bir şey konuşmayayım dedim.
Ha.
Çünkü konuşursam çok şey konuşacağım.
Hmm.
Anlatabildim mi? Biliyorsunuz malum, hiçbir şey demeyeyim daha iyi. Anlatın. Alıp götürürler sonra beni.
Kadınlar belediyelerden beklentileri neler? Onu soralım.
Valla ben yaşlı olaraktan çok yaşlı. Yaşlılara, hanımlara güzel çay servisleri yapılacak. Bir ortamlar olsun. Bir, bir kitaplar okulsun. Yani ileriye, çünkü çok geriye gittik. O kadar gittik ki anlatamam. Bir şey daha söyleyeceğim. İnanın ki bunları toprak kabul etmeyecek. O kadar.
Kadınlar özgürlük istiyor, cinayet istemiyor. Kadınlar her yerde olmak istiyor. Bu kadar.
Peki siyasette kadınlar az, yani e, erkeklere oranla daha azlar. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kadınların her yerde olması gerekiyor. Erkeklerden önce kadınlar her şeyi yanında olmak istiyor.
Yani insanların artık var ya iyice araştırması lazım. Ya, e, bilmiyorum mesela son zamanlarda Murat Kurum'un e, düştüğü duruma gülüyorum açıkçası. Yani adam e, küçük çekmeceyi e, karşıya taşıdı. Ama e, sorarsanız aday İstanbul'un neresini biliyor, ne yapıyor? Yani saçmaladı iyice. E, yani en çok ben birazcık da yani doluyum aslında. Yani şunu özellikle söylemek istiyorum. E, şey çok önemli ya. Kültür çok önemli bunda. Şimdi e, adam buzdolabını biz getirdik diyor, elektriği biz bulduk ve, ve şey böyle mikrofon tuttuğunuzda geçen de kadına şey elektriği kim buldu? Tayyip buldu diyor. Yani ben bu kafayla nereye gideriz biz? Nereye? Ben bunu düşünüyorum. Yani hiç açıkçası çok da işte...
İstanbul'a ne gibi bir e, faydası dokunabilir bu e, İstanbul'u bilmeyen bir insanın?
Yani fakirine bir kere sahip çıkmalı. Yolda yatanlara bak mesela parklarda yatanlar dolu. Ondan sonra çocuklar, ne diyeyim, tinerciler, bilmem. Ya bu çocuklara bir sahip, başıboş çocuklar çok. Onlara sahip çıkılmalı. Ee, halkın elinden tutan yok. Yani bilmiyorum ben şu pahalılık nedir?
Seçimlere çok büyük paralar harcanıyor. Onu da sormak istiyorum.
Tabii ki, tabii ki.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya bilmiyorum vallahi. Ben şimdi var ya aslında çok konuşmak istiyorum da. Ben biraz sınırı <laughs> aşacağım için susmayı yeğliyorum. Yani biliyorsunuz yani e, ağzımız aslında bak mesela seçe seçe konuşuyorum şurada farkındaysanız.
Neden böyle bir korku iklimi var şu an Türkiye'de?
Vallahi şimdi bak mesela niye? Bak mesela şu anda ben gözümden ameliyatlıyım bak.
Teşekkür ederim. Şimdi bak en hassas nokta. Şimdi şurada konuşsam birisi işte Tayyipçi olur bilmem ne olur ya da haydi vurdu. Anladın mı? Yani korku var insanlarda. Yoksa başka bir şeyden falan filan değil. Şey var mesela işte herkes ay ay sus sus. Tutuklarlar seni, tutuklarlar. Yani bunu yapmak mümkün mü? Ay sus sus. Sus sana bir şey yaparlar. Yani bilmiyorum ben dayatmayla gidiyoruz hayatım. Yani ben başka bir şey söylemiyorum.
Peki bu dayatma e, ne zaman son bulacak? Nereye kadar gidecek?
Bu adam tek e, adamlıktan inerse her şey biter. Anladınız mı? Öyle bak şu anda vallahi bile ben istedim. Bak şunu bile diyorum biliyor musunuz? Yine o olsun diyorum Cumhurbaşkanı. İstemediğim halde istemiyorum tabii. Yani aman yeter ki şu tek adamlıktan düşsün. Olayım o. Olayım o yani. Başka bir şey değil. Ya bu ne ya? Köle miyiz biz Allah aşkına? Bütün aydın insanlar cezaevinde. Fikrimizi söyleyemiyoruz en azından. Ya onun gibi niceleri susuyor. Çünkü o girdi ben de girerim. O girdi. Ya hep bir susturulma var. Yani önemli olan burada ne biliyor musun? Bu adamın tek e, adaylıktan indirilmesi lazım. Başka hiçbir şey değil. Vallahi bile. Yoksa yani eleştirme, eleştiri yapamıyorsun. Kötü e, bir şey oldu nasıl hakkını savunamıyorsun. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir kere ben şeye çok... Hiçbir şey ad- adil değil ki bu ülkede. E, bak haberini coşturdunuz işte. E, şeyi... E, üniversite mezunu değil ama Cumhurbaşkanı. Size çıkartıp da onun diploması olsa var ya elli kere gözümüze sokmuştu. Elinde Kur'an-ı Kerim'i yüz kere gözümüze soktuğuna göre. Biz Müslüman değiliz ya. Kur'an-ı Kerim'i bir tek onlar biliyorlar. He, ama bütün pislik de onlardan çıkıyor.
İmanlı nesil yetiştireceği söylemleri vardı biliyorsunuz yıllardır.
Bu ülkede mi?
Evet.
Vallahi benim oğlum bile var ya, bir tane torunum var, iki tane oğlum var. Büyük oğlum evlendi, şu anda Viyana'da. Çocuk tek dayatması şuydu. Anne ben bu ülkeye çocuk yapmam diye diye gitti. Çocuk oralara neyse ki iki üniversite bitirmişti oğlum. Hadi işi falan güzel. Ha gitti oraya bak doğum yaptı karısı. Yani anlatabiliyor muyum? Bu ülkede çocuk doğuracaksın. Neye? Kime? Mesela askere çocuk yollayacağız. Vallahi yollamayacağım. Yollamayacağım. Ne yapacağım? Evimi barkımı <laughs> satacağım. Çocuğumu bedelli askerlik yaptı. Bu vatana çocuğumun asla hizmet etmesini istemiyorum. Şunun için mi yollayacağım çocuğumu? Vatan sağ olsun. Hangi vatan?
otuz bir Mart yerel seçimlerini kadınlara soruyoruz. Acaba ne düşünüyorlar seçimlerle ilgili?
Hiçbir şey düşünmüyorum.
E peki kadın...
Vermeyi bile düşünmüyorum.
Peki seçimlerde kadınların beklentileri var mı belediyelerden? Ne istiyorsunuz? Eksik ne?
Her seferinde istiyoruz, hiçbir şey yapılmıyor.
Kadınlar her şeyi istiyor aslında. Yani çok eksik var.
Ne o eksiklikler mesela?
Çok yani her şey yani şu an aklıma gelmiyor ama her şey eksik yani. Hiçbir şey tam değil. Kadınların istediğini değil, hiçbir şey Türkiye'de tam değil.
Neden o zaman? Neden eksik mesela?
Ev hükümetten dolayı kaynaklanıyor. O giderse her şey düzelecek. İnşallah Allah'ın izniyle.
Valla kadınlar ne bekliyor? Artık kadınlar bir şeylerin <laughs> yoluna girmesini bekliyor. Şu anda yapılan yardımlar gayet iyi.
Sizin olmasını istediğiniz bir hizmet.
Şimdi yani kadınlarımız, çalışanımız var, çalışmayanımız var. Evden ekonomisine katkıda bulunmak, el işleri yapan çok fazla kadın var. Yani bunlar için şu anda gerçi birçok yerde İstanbul'da o şeyler var ama hani onların böyle devamlı olarak açılıp hani veya bir vakıf gibi kurulup bir toplantı hani devamlı oradan bir satış kadınlara oradan bir ek gelir gibi sağlanabilse, yani her bedavadan para değil de kendi emeğimizle kazanmak için, yardıma muhtaç olmak değil, kendi paramızı kazanıp katkıda bulunmak için yani o tarzda bir yardım, yatırımlar yapılır. O tarafta bir gelişim olursa bence çok daha iyi olur.
Kadınlar erkekler oranla siyasette daha az varlar. Peki bunun nedeni ne olabilir? Neden böyle?
Keşke kadınlarımız bir ayağa kalkabilse, bir ipleri biraz olsun eline alabilse her şey çok daha iyi olacak memleketimde, buna canı gönülden inanıyorum. Çünkü bizler birer anneyiz. Anne evlatlarını korumak için aslanı bile parçalar. O yüzden kadınların daha bir ayağa kalkması gerekiyor bence.
İstanbul e, yerel seçimlerde çok önemli bir kent. Neden önemli sizce?
İstanbul, tamam başkentimiz Ankara ama İstanbul'da kalbi. Ticareti, her şeyi, yani İstanbul batarsa ekonomimiz komple batar, her şey burada. Merkezi burası yani. O yüzden her konuda önemli.
Peki İstanbul'a gereken yatırım yapıldı mı? Genel anlamda soruyorum.
Yani genel anlamda elinden geleni yapan bir belediye başkanımız var ama engel olan bir de cumhurbaşkanımız var. Onlara sormalı. Gereken hakkımız olanı aldık mı alamadık mı? Bir taraf elinden geleni her yokluğa karşı yapmaya çalışıyor. Diğer tarafta engel oluyor çünkü onun kalesiydi İstanbul, elinden gitti. Geri almak, orayı, burayı eksik göstermek için elinden geleni yapıyorlar.
E, en son Hatay'a gittiğinde Cumhurbaşkanı şey demişti, hani yerel yönetimlerle merkezi yönetimler işbirliği içinde olmaz.
Ama bunu ilk bunu sadece dile getirdi. Onun bu, bu, bu şekilde olduğunu zaten aklı e, selim olan, yani kendini bilen, durumu bilen zaten bunun farkındaydı. Onun sahip olmadığı belediyelerde zaten her türlü kesintiyi yapıyor. Yani belediyenin gelir kaynaklarını kesti. Kendi para bulduğu halde bir imza atıp onay vermediği için yarım kalan işler var. Yani bunu zaten yapıyordu, sadece dile getirdi.
otuz bir Mart yerel seçimlerinden kadınların beklentisi ne? Seçilecek olan belediyeden.
Çok fazla var. Kadının hiçbir isteği yapılmıyor ki zaten.
Mesela kadınlar ne istiyor da?
En basitinden koruma sağlanması.
Sosyal medyada, haberlerde sürekli izliyoruz, dinliyoruz, görüyoruz. Yani sinirleniyoruz sadece. Bunların yapıldı mı? Yapılmadı. Başka bir şey konuşmaya gerek var mı? Yok.
Efendim merhabalar. otuz bir Mart yerel seçimlerini soruyoruz kadınlara. Ne düşünüyorlar acaba?
Vallahi Allah hayırlısını versin. Ne diyeyim yavrucuğum? Ben C H P'liyim. Belli bir adaylarımız biliyorsunuz. Onları vereceğim. İnşallah güzel olur.
İstanbul neden bu kadar önemli bir kent?
E, geliri çok. Para buradan akıyor. Her yere buradan ak- aktarıyor. Ona göre dağıtım yapıyorlar. Burasını kaybedince para azalıyor. Ben öyle düşünüyorum. Siz?
<laughs> Peki şunu da sormak istiyorum. Kadınlar e, eksik olan bir şey var mı? İstedikleri bir şey var mı? Olmayan?
E vallahi her şey var bence. Çok, olmayan bir şey yok ama para gücü, yani gücün varsa alıyorsun, olamayanlar almıyor. Bir en, en dip tabaka oldu. Benim gençliğimde fakir vardı, zengin vardı. Orta tabaka da vardı ama şimdi ya çok zengin var, çok dipte olan var.
Bundan da en çok etkilenenler kadınlar oluyor.
E, bilgiye göre, yani eğitime göre bence değişiyor. Yetişme tarzı. Benim de iki tane oğlum var. Öyle düşünmüyoruz biz ailece. Herkes hür, hür yani. Herkes istediğini yapıyor. Ben istediğim gibi gezerim, istediğim gibi. Gençliğimde de öyleydi. O eğitime göre, aile yapısına göre değişiyor.
Peki e, şunu da sormak istiyorum. Aile yapısına göre değişiyor dediniz. Türkiye'deki eğitim düzeyi nasıl?
Vallahi eğitim düzeyi okuyor çocuklarımız bence. Okuyorlar ama e, tabii ben İstanbul'da oturuyorum. Burası için konuşuyorum. Bakırköy'de oturuyorum. Ama diğer semtleri bilmiyorum tabii. Yani diyorum ya, biraz bütçeye bakıyor, biraz aileden gelen eğitime bakıyor, yetiştirme tarzına bakıyor. Benim çocuklarım Almanya'da doğdular. on beş yıl kaldım ben de, döndüm buraya. Pişman mıyım? Evet, pişmanım döndüm.
Gittiğinize mi döndüğünüze mi?
Döndüğüme pişman.
Neden?
E orada daha iyi olacaktı çocuklarım için. Bir sürü lisan öğreneceklerdi, daha iyi yetişeceklerdi, daha iyi şartlarda olacaklardı. E, pişmanım. Yani keşke dönmeseydim diyorum.
Peki gençlerin şu an e, yurt dışına e, çok fazla gitme meyilleri var. Bu neden kaynaklı?
E orada daha güzel imkanlar var, daha güzel yaşayacaklar. E, mesela üç ay çalışınca altlarına arabalarını alacaklar. Daha güzel bir yaşamları olacak yani. O yüzden maddi olarak gidiyor çocuklar. Başka neden gidiyor? Değil mi?
Peki şu anda Türkiye'nin maddi durumu e, nasıl, nasıl takip ediyorsunuz?
Vallahi çok kötüye gidiyoruz. Şimdi bir şey yazı okudum dün, seçimden sonra diyorlar devalüasyon olacak. Her şey, ben yani korkuyorum emekli maaşlarımız da ödenmeyecek diye düşündüm ama öderler herhalde, bilmiyorum vallahi. Kötüye gidiyor.
Peki emeklilere verilen son zam sizce yetti mi? Nasıl?
Yani yetmiyor tabii, yetmiyor. Şimdi benim çocuklarım büyük, çalışıyorlar. E, evim var, e, kendim emekliyim. Ama diğer ailelerin çocukları var, okuyorlar, kirada oturuyor. Hayatta yetmez. İmkanı yok, yetmez yani. Yetmez. Burada oturanların çoğunun durumu bence iyi yani. Yani yok ama tabii onlar bile diyorlar ay şunu aldım şu kadar olmuş, bunu aldım bu kadar olmuş. Herkes söylüyor yani.
Ama siz bir Fatih'e gitseniz, ne bileyim bir başka semtlere gitseniz, orada yapsanız röportajı daha şeyler, çok şeyler duyarsınız. Burada o kadar yani bilmiyorum. Ha, ama Bakırköy'de dolaşanların hepsi Bakırköy'de oturmuyor. Başka semtlerden de buraya geliyorlar. Herkes çok şikayetçi. Kiralar çok, çok. Düşünsene yirmi milyar maaş almıyorsun, yirmi milyar kira ödeyeceksin. Nasıl ödeyeceksin? Zor yani. Allah yardımcıları olsun. Başka bir şey demiyorum.
Türkiye'nin bu ekonomisi düzelebilir mi sizce?
Vallahi <laughs> bilemedim. Almanya'nın düzeliyormuş mesela. Haberleşiyorum. Benim bir oğlum orada yaşıyor. Haberleşiyoruz. Daha iyiye doğru gidiyor mesela. Ama burada bilmiyorum düzelir mi? Bilemiyorum yani. Karanlık bana. Yani.
Peki bu kentsel dönüşüm seçim e, propagandaları içerisinde çok önemli bir nokta. Siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Evet. Deprem kuşağındayız.
Evet, ben burada oturuyorum. Evim yani yetmiş sekizde aldım evi. Eski yapılması lazım yani bizim. Bizim sokağa girmesi lazım ama yok.
Yapabilecek gücünüz var mı? Çünkü vatandaş da bunun için bir para ödüyor.
Yok, çağırdık, gelip baktılar, bir, bir trilyon sekiz yüzden açılıyor yollar şey. Çok para istiyorlar. Yani bizim gücümüz yok ama devlet de hangi birini yapacak onu da bilmiyorum. O çok ev eski. Bakırköy yani çok eski bir semt burası. Ne, hepsini nasıl yapacak, nasıl olacak bilmiyorum. Yani satmayı da düşünmüyorum çünkü değerli burası, çok değerli. Ama ben şöyle düşünüyorum, ileride eğer yapılırsa imzayı atacağım, yaptırıyorum diye, sonra da satıp başka yerden ev alacağım kendime. Başka çare yok yani. Ödeyemeyiz yani onu biz. İmkanı yok, ödeyemeyiz. Başka bir evi satmamız lazım onu ödememiz için.
Gündemin Sesi programımızın bu hafta sonuna geldik. Bir sonraki hafta tekrar karşınızda olacağız. Hoşça kalın.